Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Bakalım neler var arkadaşlar. Bugün kahve fincanınızda. Bakalım. Arkadaşlar bakın nazara geliyorsunuz bakın. Yani sürekli baş ağrılarımı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Nazar duaları bol bol okuyun arkadaşlarım. Sürekli bakın yatıyorsunuz arkadaşlar. Bakın evin içine gelip yatıyorum. Dışarı çıkınca yürüyorum. Yani evin içinde kendinizi bakın ezilmiş hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani bilmiyorum neden. Bol bol sirkeli su, suyla evinizde silmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın adımlarınız var. bir, iki, üç, yani üç tane adım atarsanız bakın halbuki birini karşı, karşınıza alabiliyorsunuz arkadaşlar. Korkuları bir kenara atmamız lazım. Adımınızı atarsanız bakın sizin sırtınızdan basmaya çalışan biri var. Bakın omuzunuzda bunun ayakları var arkadaşlar. Yani kendinizi ezdirmeyin. Bakın iki adım atarsanız yani aynı boyutta olduğunuzu, yani sizden yüksek olmadığını bu insanın farkına varacaksınız bakın. Haddini bildireceksiniz arkadaşlar. Bu insan zayıf, uzun boylarda çıkmış. Siz biraz balık etli birisiniz. Erkek olabilirsiniz, kadın. Bakın siz şurada duruyorsunuz. Yüz yüze geldiğiniz zaman sizin arkanızda size de destek olanlar çıkıyor. Şu anda arkadaşlar bakın bir yolculuk yapabilirsiniz. Yolculukta da ikili sohbetleriniz olabilir. Bir insanla tanışmanız olabilir. İş arkadaşı olabilir. Yol, yol arkadaşınız olabilir. İlerleyen zamanlarda yüz yüze konuşmanız var arkadaşlar. Bakın siz kendinizi çekerek konuşuyorsunuz arkadaşlar. Dikkat etmeniz lazım. Bakın şurada da uçan değil de arkadaş yürüyen böyle kuş görüyorum. Kanatlarını açmış size doğru yürüyor arkadaşlar. Yani kimseden fayda gelmez. Bana gelirse zarar gelir dediğiniz zaman birinden size küçük de olsa fayda geliyor. Arkadaşlar dostum dediğiniz biri var. Bakın yüzüne de maske takmış bir insan bu, görüyor musunuz? Yani yüzünü sizden sakladığı çıkmış bakın. Yüzünü saklamaya çalışıyor. Yüzüne maske takıyor ama siz farkındasınız arkadaşlar bakın. Farkındasınız, görmezden geliyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Uçak yolculuğunuz var ve uçak gelmiş konuyor arkadaşlar. Uçak yolculuğu yaparsınız. Burada da kaplumbağanız var. Arkadaşlar güzel bir haberler, güzel bir haftalar geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Bakın şurada siz böyle bileğinizi, gücünüze güveniyorsunuz. Bilek gücünüzü gö- gösteriyorsunuz arkadaşlar. Karşı taraf da bakın dilini çıkarmış. Yani ben elime gücüne güveniyorum ama karşı taraf dilini çıkarıyor arkadaşlar. Size diliyle zarar vermeye çalışan biri var. Bakın diliyle sürekli böyle sizi eleştirmeye mi çalıştırıyor? Böyle bir durum var arkadaşlar.
Yani çok sıkılıyorum ama sabretmek zorundayım. Belki aile büyüklerinden biri olabilir. Arkanızda da çocuğunuzu görüyorum. Bakın sanki öyle bir mecburluktan sabretmem lazım diyorsunuz. Ama bakın burada da ayaklarınızı elinizde bakın bir şeyini almışsınız, dans ediyorsunuz selke. Elinizdeki küçük bir şey var arkadaşlar. Dans ediyorsunuz. Ayaklarınızı açmışsınız bakın. Siz dans ediyorsunuz. Arkanızda da dans eden insanlar var bir sürü. Böyle büyük düğün dernek olabilir ama küskün bir erkeği görüyorum. Karşısında da bir, bir kadın var arkadaşlar. İstenmeden olan bir düğün olabilir. Yani zorlukla olan bir düğüne katılabilirsiniz. Yani zorla evlendiriliyoruz demiyor arkadaşlar ama aile büyüklerinin araya girdiğini şurada bakın tili uzun olduğu bir yüzünden evleniyor olabilir arkadaşlar. Sonra da mutluluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar birbirine sabır ederek, birbirine sırt vererek yaşayacağını göreceksiniz. Arkadaşlar bakın uzanayım birazcık uzanayım diyorsunuz. Yorgunum diyorsunuz. Bakın sizin üzerinize gelen gelen biri var arkadaşlar. Yani yorgunum, dargınım yani diyorsunuz ama üzerinize üzerinize geliyor arkadaşlar bakın. Yani zor kendimi tutuyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Zor tutuyorsunuz bakın. Bir tek bu insan değil, karşınızda bakın çoluk çocuk üç dört tane çocukla ilgileniyorum. Çok zayıfım bakın, yoruldum, zayıfım. Yani ayaklarını sürüklediğini görüyorum ben buradaki insanı, çok zayıf böyle. Arkadaşlar bakın burada da balık desem balık değil, böyle insan sureti, böyle ince zayıf kız arkasına saçına böyle at kuyruğu yapmış ama karşısındaki erkeğe de bakarak duruyor arkadaşlar. Belki bu evli arkadaşlar, erkekten çok kız taraf bunu çok isteyerek evlenmiş olabilir. Ama şu anda erkeğe buna karşı hiçbir şey hissetmediğini, gönülsüz olduğu çıkıyor arkadaşlar. Bu erkeğe arkasında başka biri var arkadaşlar. Başka birine gönül koymuşken bu kadına mecbur evlenmek zorunda kalmış biri de olabilir. Şurada kaplumbağanız var arkadaşlar bakın. Kaplumbağanın önünde de düğe var arkadaşlar. Bakın düğe taşınmaktır. Önce taşınıyorsunuz, sonra yuvanızı kuracak gibi çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şurada anahtarınız var bakın. Anahtar yanında da E harfi var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Taşındığınız yerde bakın düğeyle taşınıyorsunuz. Sonradan yuvanızı orada kurabilirsiniz arkadaşlar. Kaplumbağanız da orada çıkmış. Anahtarınız var. Anahtarın yanında Y harfiniz var arkadaşlar. Böyle bakın görüyor musunuz? Yani biriniz taşınıyorsanız arkanızdan daha biri gelecek gibi arkadaşlar. Oraya varırsınız bakın anahtarınız da kocaman çıkmış arkadaşlar. Bir kapıyı açıyorsunuz, ikinci biri gelecek gibi size yardım olacak diye bekliyorsunuz arkadaşlar. Maalesef bakın ördek şeklinde görüyorum bu arkanızdan gelecek kişiye böyle ördeği dünya su götürmüş, ördeğe ne gam derler, böyle bir insan varabilir sizin yanınıza. Çünkü ördeği görüyorum ben. Bir gam, gamsız bir insan olarak bu anahtarı almanız kolay olmayacak arkadaşlar. Çabalıyorsunuz, yıllardır çabalıyorum yani bunu almam için diyor olabilirsiniz arkadaşlar. İsminde A harfi.
Birinden haber alacaksınız. Törtlü vakitlerde bakın haberi hiç araştırmadan üzülmeyin arkadaşlar. Bu haber asılsız olabilir. Çünkü sürekli böyle bu haberleşmeler birlerden birden bir yerden haber almaya çalışan bir kadın olarak çıkmış. Bu haber asılsız olabilir. Üzülmeden önce haberi araştırın arkadaşlar diyorum. Üç kişi oturmuş sohbet etmiş arkadaşlar. Şurada siz de bunlardan ayrısınız. Bunlar biraz zayıf, siz bir balık etli olarak görüyorum ben sizi arkadaşlar. Arkanızdan konuştuğunu duyunca bakın iki yol ayrımı yapacaksınız. Birinci kaliteli, ikinci kaliteli diyerek böyle arkadaşlarınız seçim yapacaksınız arkadaşlar. Böyle deniz sahili gibi bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Yalnız gideceksiniz. Sınırlarıma hakim olamıyorum. Birkaç gün dinceleyeyim bakın. Gittiğiniz için de pişman olmayacaksınız. Çok güzel zaman geçireceğinizi görüyorum arkadaşlar. Gelince de bir bebek haberi alabilirsiniz. Bakın bebeği eline almış biri var. Görüyor musunuz? Yeni bebek haberiniz var arkadaşlar. Şöyle bakınca türlü vakitlerde bakın akku size haber getiriyor arkadaşlar. Çok güzel yani artık bitti. Artık bu ilişkinin sonu yok. Yani artık gitti, başkasına gitti de bakın boynum bükük kaldı diyorsanız bu insanın dönüşü var. Çünkü karşı taraf size aşık, siz ona aşıksınız arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu var. Burada da bakın yolculuk yapabilirsiniz. Otobüs yolculuğu gibi duruyor bakın. Burada burada duruyor. İnsanların indiğini görüyorum burada ben. Görüyor musun? Böyle otobüs yolculuğu yapıyorsunuz. Bir yerlere gidip dönüşünüz olur. Güzel haftalar diliyorum arkadaşlar. Güzel. Bakın şurada da elinde bebek arabasını tutmuş birini görüyorum. Çocuğu koymuş. Ayağın altında da bir tane çocuk var arkadaşlar. Böyle birine destekte bulunabilirsiniz. Çünkü elinde çocuk, yanında çocuk, kadının biraz zorlandığını görüyorum arkadaşlar. Ablanız olur, kardeşiniz olur. Buna bir destekte bulunabilirsiniz. Maddi, manevi arkadaşlar. Oh, şurada bakın kafanız, vücudunuzdan kafanız çok büyük. Yani o kadar bir şeyler düşünüyorum ki bakın düşüne düşüne yani sonuca varamıyorum diyor olabilirsiniz. Güzel haber alabilirsiniz arkadaşlar. iki sekiz var bakın, iki sekizli vaktler bir, bir gün de olabilir güzel haberiniz. Ayın sekizi yirmi sekizi olabilir. İkisi olur, sekizi olur. Böyle bir güzel haberler alırsınız arkadaşlar. Ağaç, bakın ağaçlar var, alan burası arkadaşlar. Böyle herkes yürüme, yürüme yeri gibi. Burada birinden tanışmanız olabilir. Bakın yürüme alanı çıkmış. Arabalarda bakın suyun kayağa vurduğunu görüyorum burada. Yani artık e, bıçak geldi gemiye yetti. Yeter artık diyebilirsiniz. Birilerine sinir çekebilirsiniz arkadaşlar bakın. Böyle bir tatile gittiğiniz yerde birazcık şey yapabilirsiniz. Yani eskileri düşünebilirsiniz. İyi ki de yapmışım. Kendime gurur duyuyorum. Bakın oturduğunuz yerde kendimi ödüllendiriyorum. Keşke yapmışım diyebilirsiniz. Bakın şurada böyle böyle görüyor musunuz? Çiçek şeklinde insanı boyu uzamış arkadaşlar. Çok böyle e, kuğu gibi erkek. Bakın saçı da yukarı doğru taramış. Bakın elinde de elini uzatıyor. Sizin elinizi tutmaya çalışıyor. Bir sürü kısmet balığınız var arkadaşlar. Arkadaşlar bu geçmişinizden giden biri olabilir. Bakın elini uzatıyor. Siz de el verseniz halbuki bakın birbirinizi affetseniz çok güzel hayatınız olacak gibi. Balıklar var. Bu yaptığında min pişman olmuş insan, bakın ayağın altında da yılan var. Yani bunun hayatında yılan girmişti. Sizin aranızda bozmuş olabilir. Ara, bakın sizin aranızı bozan insan da arkasında bıraktığını görüyorum. Bakın el ele tutuştuğunuzu, yeni barıştığınızı görüyorum canlarım. Hiç ümit etmezken böyle bir şey oluyor diyebilirsiniz arkadaşlar. İsminde soy isminde R harfi olan birinden bir güzel haberleriniz var canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.